İyi insan.
Konuşmuyorsun.
Sen de sormuyorsun ki.
Konuşmak için genelde soru sormam beklemezdin ama.
Ne demek istedin sen şey diyerek?
Ne diye?
O son söylediğin neydi?
Hatırlamıyorum, biraz hatırlat.
Ya gıcıklık yapmasana. Zaten şeyim.
Heyecanlı.
Savaş.
Nazlı, o mektubu senin yazmadığını öğrenince içimde bir şeyler koptu. Ya da yeni dank etti kafama. Sen ne dersen değişti.
Bu kadar mı yani? Öylesine söyledin. Mektubu ben yazmış olsam daha rahatlardın. Başka bir anlamı yok ha? İyi. Peki tamam.
Nazlı. Başka bir anlamı daha var.
Biraz rötarlı oldu ama start başladı sanırım. Ya çok tatlı. Ablam diye mi çok tatlı geliyor bana acaba?
Kusura bakma Peri. Saate bakmak aklıma gelmedi. Geciktim. Sen iyisin değil mi?
Ya ablama üzülüyordum ama manzarayı görünce üzülmüyorum artık. Geçti gitti hepsi.
Kim olsa üzülür. Çok kötü bir şey Selin ablanın başına gelenler. Ama merak etme sen. Hepsini sildim internetten. Zaten o yüzden geç kaldım.
Neyi sildin anlamadım.
İşte Selin ablanın görüntülerini. Mert abinin doğum günündeki var ya.
Ne görüntüsü ya?
Aferin Can, aferin. Ya zaten öyle çok da bir şey yok. Sildim hepsini, gitti ayrıca.
Ne vardı o görüntülerde?
Selin abla üzerini değiştiriyordu. Odaya kamera koymuşlar.
Kim yaptı bunu? Gerçi ben de soruyorum salak salak. Ablan yaptı değil mi? O yüzden ablam dolaşıyordu enkaz gibi.
Ali abi sordu hesabını.
Ne oluyor ya? Hepsini bir bir tekrar anlatacaksın.
Nazlı abla özür dilerim.
Ya ama tamam işte ablası yapmış.
Ya bırak!
Nazlı bırak çocuğu.
Ya bırak!
İkizimin videosunu internete mi koydular? Ablam nerede?
Arkadaşlarıyla buluşmaya gitti.
Arkadaşlarıyla nereye buluşmaya gitti Can?
Bizim sahildeki kafede Nazlı abla.
Eve gidiyorsun. Sen de kendi evine gidiyorsun.
Nazlı!
Ya sen de gelme peşimden.
Kaç kere aradım cevap vermedi. En sonunda da telefonu kapattı.
Kim?
Kim olabilir? Ali.
Ha. Bana da bir ton laf saydı ya. Aman neyse boş ver. Bak burada bir bal kabağı tatlısı yapıyorlar. Onun tadına mutlaka bakman lazım. Çok güzel.
Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun Tuğçe?
Tatlım bu kadar vicdan yapacaksan hiç bulaşmasaydın. Kimse seni zorlamadı.
Bak ben hayatım boyunca hiç kimseye böyle bir kötülük yapmadım. Senin aklına uymayacaktım.
Oldu olacak bir de şeytana uydum de tam olsun.
Çok ağır oldu bu çok. Bir kızın başka bir kıza yapacağı türden bir şey değildi bu.
Eğer bugün Ali gelip de aferin iyi yapmışsınız deseydi bu feminist damarın kabarır mıydı çok merak ediyorum. Aa, biliyor musun merak etmiyorum biliyorum. Selin umrunda bile olmayacaktı. Senin aramızdaki fark ne biliyor musun? Ben kafama koyduğum şeyi yapacağım dedim mi yaparım. Şimdi izin verirsen yemeğimi yiyeceğim. Öğünümü daha fazla geciktiremem.
Çok yanlış insana çattın kızım sen. Çok yanlış bir insana çattın. Ne yapıyorsun be manyak? Bıraksana beni. Bırak diyorum, yardım edin. Bıraksana kızı ya. Yardım edin. Var ya bundan sonra sana ne annen ne baban ne de arkadaşların yardım edebilir. Selin'e ne yaptıysan ona yaptıklarının 10 katını sana yaşatmazsan bana da Nazlı demesinler. Sen kim oluyorsun ya? Ya bırak diyorum, bırak. Ya güvenlik nerede ya? Güvenlik falan yok ya. Kes sesini sen de. Var ya seni mahvedeceğim kızım. Seni geberteceğim ya. Ya bırak! Ya Savaş ya bıraksana beni ya! Ya niye tutuyorsun ya? Ya bırak beni ya bırak! Ya bırak öldüreceğim bu kızı ya! Kim umurunda benim kardeşime böyle yapıyor ya? Ya bırak Savaş bırak! Bırak! Siz neye bakıyorsunuz? Önünüze dönsenize!
Etiketlendiğim fotoğraflar da bak bak bitmiyor. Bu kim?
Bu benim çok eskiden okuldan bir arkadaşım ya.
Kim yani? Eski çıktığın mı?
Yok canım, sadece arkadaş.
Çok samimisiniz de ondan sordum.
Selin arkadaşım da mı olmasın?
Ya ben böyle fotoğraflar koysam bir şey demeyecek misin?
Yo, niye diyeyim ki?
Emre, biz şimdi neyiz seninle?
Evet, biz şimdi seninleyiz. Bak şimdi biz seninle, şimdi o baktığın fotoğraflar var ya, onlardan çok daha yakın iki arkadaşız.
Arkadaşız ha? Kusura bakma bebekse ben arkadaşlarımla böyle içli dışlı olmuyorum.
Geçmiş olsun Selin'cim.
Bak Emre'yle işim bitti. Bulaşma bana.
Bu bugün almış olduğum ikinci güzel haber.
Sen neyden bahsediyorsun?
Haluk amcanın annene imzalatmış olduğu evlilik sözleşmesinden bahsediyorum tatlım.
Ne diyorsun be sen?
O da anlamış annenin de sümüklü kızlarının da nasıl birer para avcısı olduğunu. Size zırnık koklatmayacak kızım, zırnık.
Senin bu saçların var ya, ben tel tel yolarım. Hadi benimle konuş.
Kimsin sen? Kimsin?
Selin bırak. Düzgün konuş, düzgün. Senin saçlarını tel tel yolarım. Bırak beni, bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Geldiğimden beri canıma yapıştı, yeter artık.
Ya bir dur be!
Yalancılığını zaten biliyorduk. Şimdi iftira atmaya başladı. Bir de bana değil, anneme.
İftira atmıyor. Elindeki kozu kullanıyor.
Ne yani? Gerçek mi bu? Haluk abi anneme evlilik sözleşmesi mi imzalattı?
Ne oldu, işine gelmedi mi?
Ya bana ne, benlik bir şey yok. Annem çok üzülmüştür. Senin baban anneme yalvarsa bile annem bir çöp isteyecek kadın değil ki.
Takdir edersin ki halamla babamla riske girmek istemez.
Peki bu yalanın nasıl haberi oluyor? Benden önce nasıl biliyor? Eve böcek falan mı yerleştirdi?
Sence?
Sen çok alçak bir adamsın. Hepiniz öylesiniz. Bir daha bana yaklaşmayın.